Türk Telekom sunar.
Kafayla kalecisine dönmek istedi. Kısa bir top. Arda çıktı kalesinden dokundu. Musa Cenepo hareketli. Cenepo sıyrıldı rakibinden Musa Cenepo. Etkili geliyor Antalyaspor son çizgi. Musa Cenepo içeri çevirdi ön direk. Larsson önünde buldu. Savunma girdi araya. Sert şut, gol! Güray Vural!
Zorbay, Zorbay.
Evet, dinliyorum, dinliyorum.
İkili mücadele esasında beyaz on iki numara topu eliyle önüne taşıyor golden önce.
Tamam. Tamam.
Sana sahada inceleme öneriyorum. Önce temas noktasını göstereceğim. Temas noktası.
Burası değil mi hocam? Buradan. Şimdi
Evet.
Zorbay, temas noktası
oynattık.
Tamam abi, oynat.
on iki numaranın eliyle topu önüne taşıdığı açıyı gösteriyorum.
Tamam, gördüm. Başka bir açıdan daha gösterir misin abi? Bunu tamam, bunu gördüm.
Tabii gösteriyorum.
Bu elle değdiğine eminim. Tamam bu. Tamam, bir de bana pilottan abi şeyi oynat.
Tamam. Pilottan oynatıyorum.
Elini pilot oynat. Tamam, tamam.
Devam et.
Tamam, on iki numaranın elle oynamasından dolayı golü iptal ediyorum.
Konfirme. Onaylandı.
Golü iptal ediyor. Elle oynama kararı var. Gol geçerli değil, durum sıfır sıfır.
Türk Telekom sundu.